Kucağımızda henüz hayatın anlamını bilmeyen bir canlı tutuyoruz. Mucizevi, yaşayan bir varlık. Beyni henüz boş bir tuval gibi. Ve o tuvalde ileride neler çizeceğimizi kim bilebilir ki? O zihne hangi fikirler girecek? Ve o fikirler bu çocuğun nasıl bir hayat inşa etmesine yol açacak? İşte fikirler bu dünyadaki en güçlü şeydir. Fikirlerimiz insanlığı ileriye taşıyan, uygarlığı kuran, savaşları başlatan, barışları getiren, her şeyin başlangıcında neredeyse bir fikir vardır. Ve işin güzelliği de şu: hepimiz kendi fikir fabrikamızı doğururuz ve onu yaşatırız. Standart bir donanım. Baktığın zaman hepimizin sisteminde var. Doğuştan gelir. Homo sapiens'in en büyük beyni zaten bu. Bizim de herhalde aklımızın mucizesi fikir. Bizi daha iyiye, daha yükseğe taşıyan fikirler, hayatın fırtınaları arasında bizi sabit tutan demir çapaları gibidir. Elbette tabii ki hata yapacağız. Hata da yaparız. Ama hatalar büyümenin doğal bir parçasıdır. Bilinmeyene doğru uzamanın, denemenin ve öğrenmenin sonucudur bunlar. Her birimiz farklı genlerle doğarız, farklı kombinasyonlarla. Ama aldığımız genetik miras ne olursa olsun, gerçek hedeflerimiz, gerçekten bizim olan hedeflerimiz, bizim kendimizle en uyumlu yöne taşır. Başkalarının bizden bekledikleri hedefler değil aslında. Kendi kalbimizin istediği hedeflerdir bizi şekillendiren. Hayallerimizdir, kafamızda kurduğumuz görsellerdir, gün içinde gözümüzün önünden geçen o küçük vizyonlardır. Aslında içsel pusulamızdır. O sesin adı iç sestir. Ve iç ses çoğu zaman dış dünyanın gürültüsünden çok daha bilgedir. İşte o ses kim olduğumuzu, ne yapmamız gerektiğini bilir. Ama o sesi susturan bir düşman vardır. Uyum sağlama isteği. Topluma, kalabalığa, normlara uymak. Onlar öyle yapıyor, ben de yapayım demek. İşte bu potansiyelimizi sessizce öldüren şeydir. İnsan çocukluktan itibaren şunu öğrenir. Çoğunluk ne yapıyorsa doğru olan odur. Ama işin gerçeği gerçekten çok terstir. Tarihte gerçekten fark yaratan insanlar çoğunluğa uyanlar değildir. Çoğunluğa karşı duranlardır. Çünkü çoğunluk genellikle ortalamadır ve ortalama asla en iyisi değildir. Kendimize her zaman şu soruyu sormalıyız. Hayatta yaptığımız şeyleri gerçekten istiyor muyuz? Yoksa herkes yaptığı için mi yapıyoruz? Her sabah kalktığımızda kendi yolumuzu mu yürüyoruz yoksa başkalarının izinden mi gidiyoruz? Unutmayalım. Eğer çoğunluğun yaptığını biz sorgusuzca yapıyorsak, işte yaşadığımız şeyin ismi kendi hayatımız değildir.
Gerçek gelişim bir sezgiyle başlar. Zeka yolu planlar. Ama sezgi yolu hisseder. Ve bir insan gerçekten nereye gittiğini biliyorsa, dünya onun lehine çalışmaya başlar. Kader, tesadüf, şans hepsi bir şekilde hizalanır. Sanki görünmez bir el seni itmeye başlar. Yardım gelir. Hem görünür kaynaklardan hem de görünmeyenlerden. Tabii ki her şey kolay olmaz. Hayatta üye girişi yasak tabelalar her yerde neredeyse dolu. Sonra sadece %100 adanmış insanlar neredeyse hepsi bu kulüplere giriyor. O tabela şunu söylüyor. Bu kapıda sadece kararlılar geçebilir. Burada tek bir silahımız var bizim. Azim. Azim düşmekten korkmamaktır. Her reddedilişten sonra ayağa kalkmaktır. Ve en önemlisi tabii ki de geri dönüş yolunu yakmaktır. Gerçek adanmışlık budur. Olmazsa geri dönerim dememektir. Çünkü o düşünce seni gerçekten yarı yolda bırakır. Tüm kalbinle adandığında hedef zaten senin olur. Ama hedefe ulaşmak asıl ödül değildir. Asıl ödülümüz o hedefe giden yoldur. Çünkü o yolda biz değişiriz. Zamanla o hedefe ulaşabilecek bir insana dönüşürüz. Çünkü bir şeyi yapmadan önce, önce o şeyi yapabilecek biri olman gerekir. Biz ne düşünüyorsak oya doğru gidiyoruz. Sen karakter geliştiriyorsun bu yolda. Oyun gibi düşün. Ve düşündüklerimiz hayatımızı biçimlendiriyor. Uzun vadeli başarı sürekliliğe, sabra ve kararlılığa bağlıdır. Tabii ki bu bir maratondur, sprint değil. Hayatımıza bir bakalım. Hayallerimiz, tutkularımız, tekrar eden hayallerimize dikkat edelim. Ve o tekrar eden hayal, içsel zekanın aslında bize yol gösterdiği şey işte o tekrar eden hayaldir. Eğer bir şeye tekrar tekrar yöneliyorsak, eğer zaman buldukça onunla uğraşıyorsak, işte orası bizim yolumuzdur. Orada bir patika vardır. Bazı insanlar birçok şeyi aynı anda tutkuyla bağlanabilir. Yaklaşırlar da genellikle. Ama birçoğumuzun içinde bir yön diğerlerine daha baskındır. Onu bulup hayatın amacı olarak onu seçmemiz ve yönlenmemiz daha mantıklıdır. Tabii ki birçok kişi sorar. Neden hedef belirleyeyim ki? Zaten hayat bizi nereye götürürse oraya gitmek yetmiyor mu? Hayır. Çünkü yönsüz bir gemi hiçbir zaman limana varmıyor. Tabii ki gemiler limanda güvenli olur, doğru. Ama bunun için tasarlanmamış. Bir hedef bilinçaltına yön verir. Görünmez bir harita çizer. Ve bu harita seni sabırla, farkında olmadan taşır. Bir gemi 20, onların hız şeyleri neydi acaba?
Knot'tı galiba yanlış hatırlamıyorsam. İşte o hızla ilerlerken yavaş görünür. Bakarsın sanki gemi ilerlemiyor ama uzağa ufuğa doğru kayboluyor. İşte gece gündüz durmadan yol alıyor. Ve bir gün uzaktaki liman artık yavaş yavaş ufukta beliriyor. İnsanlar da böyledir. Gerçek bir hedefi olan insanlar uyurken bile o hedefe doğru hareket eder. Zihinleri arka planda çalışır. Çözüm üretir ve yolu bulur. Ve ilginçtir ki amaçsız insanlardan daha uzun yaşarlar. Çünkü yaşamak için güzel bir sebepleri vardır. Yaşam aslında hedefin değil, yolculuğun nereden baksak ta kendisi oluyor. Çünkü yolculuk tecrübedir. Yeni ilhamlar gelir, yeni insanlar gelir ve yeni fikirler gelir. Ve bir gün içimizden bir ses yükselir. Bir fikrim var. İşte o tatlı anda insanlığın neredeyse en kutsal anıdır diyebiliriz. Bir fikir yalnızca elektriksel bir tepkime değildir beynimizde. Bir fikirdir. Bilginin, sezginin, deneyimin birleşip şırası haline çıkmış işte o öz. Her olumlu bilgi parçası yeni bir fikrin ham maddesidir. Ve bir hedef belirlendiğinde zihnin çözülmesi içten bile değildir. Parçalanır zihin, sonra yeniden toparlanır ve şekil alır. Problemi sen verirsin, bilinçaltın işe koyulmaya başlar. Çoğu zaman o fikir gelir kafana. Ama biz bir şekilde şüphe ederiz kendimizden, deriz ki olmaz ve bum, fırsatı kaçırırız. Oysa inanıp gerçekten denesek ve o fikri hayata dökebilsek hayatımızı değiştirir. Gerçek şu, biz gerçekten düşündüklerimiz oluruz ve insanların kendi potansiyellerini ne kadar küçümsediğine işte inanamazsınız. Hedef belirlerken çoğu insan güvenli oynamayı gerçekten çok iyi bir şekilde becerir. Ama güvenlik o da bir illüzyondur, bir yanılsamadır. Hayatta hiçbir şey garanti değildir. Gerçek güvenlik aslında belirsizliği aşmaktır diyeceğiz ama hayır, o belirsizliği aşmak bile korku sayıtıyor insanları ve çoğu insan zaten korkudan dolayı belirsizliğe yaklaşmıyor ve belirsizliğe alışıyor. Gerçekten böyle oluyor. Güvenlik dediğimiz şey belirsizliğe alışmak oluyor. Değişimden korkmamak gerekir. Çünkü iyi fikirlerin hepsi her zaman değişim getirir insana. Bir gün her şey yoluna girer. Sonra rahat ederim deme. Rahatlık gerçekten ölümden sonra gelen şeydir. Yaşarken hareket vardır. Yaşarken arayış vardır. Bizler kendi dünyamızı yaratma gücüne sahip neredeyse tek varlıklarız. Bu olağanüstü bir güçtür, bu bir lütuftur. Ve işte bu yüzden fikirler yeryüzündeki en büyük güçtür. Çünkü fikirler hayatımızı şekillendirir ve hayatlarımızı ve hayatlarımız da dünyayı.
Tabii ki hepimizin zihninde bir fikir var. Birazcık küçük, birazcık büyük. Ama işte o fikir tohumdur. Onu beslemen gerekir. Ve işte o büyüdüğü zaman seni dünyanı gelip değiştirecek. Unutma, senin içinde bir fikir fabrikası var. Ama onu çalıştırmak senin elinde. Korkmayacaksın, denemekten de vazgeçmeyeceksin. Çünkü fikirler ölmez, sadece ertelenir. Ve senin fikrin belki de aileni kurtaracak fikirdir. Beni dinlediğin için teşekkür ederim dostum. Kendine dikkat et. Hoşça kal, var ol ve sağ ol.